Merhaba dostlar, ben Kaya. İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugünkü inceleme videomuz eğitim üzerine olacak. Biliyorsunuz son dönemde okulların kapanması, uzaktan eğitime geçiş, pandemi süreci, bunların hepsi üst üste gelince çocuklar başa kaldı ve bunların eğitim öğretim sürecini veli olarak bizim planlamamız gerekmeye başladı. Dolayısıyla bir araştırma yaptık. Özellikle çocuğu birinci sınıfa geçme aşamasında olan veya geçmiş olan velilerin önemli bir şekilde dikkat ederek dinlemesi gereken bir video. İsterseniz hızlıca içeriye geçelim. Evet dostlar, bahsetmiş olduğum gibi pandemi sürecinden dolayı içerideyiz. Çocuklarımızı okula gönderme veya göndermeme endişesi taşıyoruz. Ve zaten biliyorsunuz otuz bir Aralık'a kadar da uzaktan eğitim sürecini tamamen geçirmiş durumda. Detaylı bir araştırma yaptım internet üzerinden ve öğretmen arkadaşlarıma, dostlarıma sordum. Bu çocuğa biz harfleri en azından temel anlamda nasıl öğretebiliriz? Yeni öğretim programına uygun bir şekilde tasarlanmış bir ürün bu. Dolayısıyla eski sistem gibi Ali, ata, bak, İpek, ip, atla gibi değil de farklı bir sisteme geçmiş. Bakın elakin, arıdısı, b gibi farklı bir sistem varmış ve bu farklı sistemi de nasıl ben evde çocuğuma öğretirim diye düşünürken öğretmen arkadaşların tavsiyesi üzerine bu okuma setini satın aldım. Evet, isterseniz içinde neler var bundan bahsedelim. Tam otuz parçadan oluşuyor. İçerisinde okuma yazma ile ilgili kitaplar var. Okuma parçalarını barındıran kitaplar ve matematikle ilgili kitaplar var. İsterseniz bunları teker teker geçiyor olalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Tudem'in ilk seti elimde. İlk okuma kitabım diye tam yedi parçadan oluşan bir okuma seti var. Burada gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar Elakin diye başlıyor. Yani içeriği şöyle bir açayım ben size. Bakın E harfini, yani harfleri görsellerle bütünleştirerek öğretilmesini sağlıyor. Ayrıca şu şunu da öğrendim ki bakın biz buna E harfi diyoruz. Buna da normalde L harfi diyoruz. Ama bunun aslı L filan değilmiş. Neymiş? Bu sesmiş, harf değilmiş. I, I, limon gibi. Bunları da öğretmen arkadaşlardan tüyo aldım ve süreç içerisinde de onlardan zaten yardım alacağım. Dolayısıyla bununla ilgili de YouTube'da yığınla istemediğiniz kadar video var. Açın, öğrenin, çocuklarınıza öğretin. Bu süreçte çocukları yalnız bırakmamak lazım. Dolayısıyla bu içerik de tam bunun için tasarlanmış. Daha sonra öğrendiğimiz sesleri ne yapıyor? Birleştiriyor. Bakın şurada E harfi, sonra L harfi, ikisini birleştiriyor. L diye ne yapıyor? Burada bize anlatıyor. Gerçekten baktığım zaman aklıma yattı. Yapar mıyım, yapamaz mıyım? Süreç gösterecek ama güzel bir içerik diyebilirim. Diğerleri de tüm harfleri öğretecek şekilde tasarlanmış. Hatta kaç parçaymış? Evet, beş tanesi harflerle, yani seslerle ilgili.
Diğer geri kalan iki kitap ise e, okuma kitabı. Yani artık çocuk okumayı söktüğüne göre güzel bir şekilde çocuk okuyabilecek diye düşünmüşler ki son iki kitabı da okuma kitabı olarak tasarlamışlar. Peki isterseniz diğer parçalara geçelim. Evet dostlar, diğer parçalara, diğer setin geri kalanına baktığımız zaman setin bu bölümünde ise okuduğunu yazmaya başlayacak öğrenci. Nasıl yapacak bunu? Şurada ilk başta görselleri veriyor ve daha sonra çocuğun görselleri bulmasını istiyor ve bunları bulduktan sonra artık öğrendiği sesleri birleştirmeye başlıyor. Yazarak birleştiriyor. İşte kalem tutma noktasında tabii burada bir görsel veya herhangi bir bilgi yok ama bunu da yine YouTube'dan veya bilen birinden öğrenmekte fayda var. Yani kalem tutuş çok önemli diyorlar. Kalem tutmayı yanlış öğrenirse ilerleyen süreçte problem yaşar. Dolayısıyla evde artık bilen birinden istifade ederek yapacağız. Evet, burada da çocuk bu sette, setin bu bölümünde öğrendiği sesleri yazmaya başlıyor. Şu iki, evet, veya üç, hatta dört. Bütün seslerle ilgili kitaplar var. sekiz, dokuz, on tane, hatta on bir, on iki bayağı varmış. on üç, on dört, evet on dört tane kitap var okuduğunu yazmasıyla alakalı. Bu da çok güzel görünüyor. Birinci sınıf okula başladım, dinleme ve ilk çizgi çalışması diyor. Burada da herhalde çizgi çalışmasını yaptıracak. Evet. Şurada bir dinleme bölümü var. Ne diyor? Akas'tan ilgili bölümü açın. Duyduğu sese ait görseli işaretleyin. Akas ne demek acaba? Şöyle bir arka tarafına baktım ama göremedim. Şöyle bir, bir bakalım neymiş Akas. Evet arkadaşlar, Akas'ı açtım. Tudem Akas diye bir internette Tudem'in kendi sitesinde bir bölüm var. Fakat şurada bakın, şurada Akas şifresi istiyor. Bu Akas şifresi nedir? Onu bilmiyorum. Öğrendiğim takdirde yine bu videonun altındaki yoruma veya açıklamaya bırakıyor olacağım. Evet, kitabın bu bölümünde değerli dostlar gördüğünüz gibi görseller var ve bu görsellerin dinleme parçaları var. Çocuk gördüğü, daha doğrusu işittiği görseli burada işaretleyecek. Devamında ise çizgi çalışmaları var. Yani çocuğun ince motor becerilerini çalıştırmaya yönelik çalışmalar yapılıyor. İşte yazma, boyama, çizme, çok güzel bir şey bu da. Sonra bir cümle defterim var. Artık çocuk cümle oluşturmaya başlıyor. Öğrendiği sesler vardı biliyorsunuz. O sesleri artık burada cümle haline getiriyor. Örnek cümleler var. Bu örnek cümleleri dikte çalışması yaparak kitabın, daha doğrusu defterin ilgili bölümüne yazıyor. Sonra bir yazı defteri var veya mesela Burada ne olabilir? Bizler bir iki cümle kurabiliriz çocuğumuza. Onun çalışmasını bu defterde yaptırabiliriz. Okuma yazma tekrar çalışmaları kitapları var. Hızlı okuma kitabı var. Bunu ben kendim de kullanabilirim. Bakın çocuğa gerçekten göz pratiği yaptıran bir şey. İşte sağa sola bak, yukarı aşağı bak, çapraz bak gibi çocuğun hızlı bir şekilde okumasını sağlamayı amaçlayan bir içerik. Evet dostlar, setin bu bölümünde ise matematik defterim var. Yani matematiği şöyle bir sayılar noktasında alıyor, nereye kadar götürüyor. O havuz problemleri var ya. Aslı üç yaşındadır. Ablası ondan beş yaş büyüktür. Ablası kaç yaşındadır? Bu tarz problemleri gerçekten öğretebilirse ne ala. Bunları yapacağım, çalıştıracağım çocuğu. Kendimi bu işe vereceğim. Evet, bakalım nasıl bir verim alacağız. Bunu da inşallah farklı bir videoda sizlerle paylaşıyor olacağım. Matematik kitabı yine tekrar çalışmaları var. Az önce size göstermiş olduğum matematik defterimdeki ifadeleri öğrendiklerini artık burada ne yapacak çocuk? Ee, tekrar yapıyor olacak. En sonda akıl oyunları var. Evet, burada ise tabii neden bu akıl oyunlarını bu sete koyduklarıyla ilgili bir giriş var. Dikkat ölçen sorular, sayısal kavramlar, sözel kavramlar, en sonunda çözümleri var. Evet, en güzel bölüme geldik değerli arkadaşlar. Okuma yazma sertifikası, yani bir diploma veriyor. Okul müdürü diyor ki imzalayacak. Artık biz hem öğretmeni hem okul müdürü olduğumuz için artık kendi ismimizi yazar imzalarız. Evet dostlar, daha farklı içeriklerden bahsetmeye devam edeceğiz. Faydalı bir içerik olur umarım. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz de hakikaten beğenmediğim butonuna tıklayabilirsiniz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız ayrıca müteşekkir olacağım. Hepimize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, esenle kalın dostlar.